Bu proje Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın katkılarıyla hazırlanmıştır.
Hacı Ali Özturan, Makinist Çırağı'nın yazdığı dörtlüğün öyküsüdür. Şair dostum Nihat Yücel'e. Öykü yazmaya başladığım ilk yıllardaydı. Çarpıcı bir konu bulduğumda hemen yazıyor, sonra da demlemeye bırakıyordum. Bahattin Karakoç, Şevket Bulut gibi yaşça bizden büyük ve çalıştıkları konuda usta olan abilerimizin salık verdiği bir teknikti bu demleme olayı. Önce öyküyü çalakalem yazıyordum. Aynı gün ya da bir sonraki gün öyküyü gözden geçirerek cümlelerdeki aksaklıkları gideriyordum. Sonra bir hafta, on gün kadar öyküyü bir yana bırakarak aklımdan çıkarıyordum. İşte buna demleme diyorduk. Bu demleme sırasında kimi zaman öyküyü nasıl yazdığımı bile unutuyordum. Bir hafta, on gün sonra ne yazmışım acaba diyerek öyküyü okuduğumda kendi öykümü değil, bir başkasının öyküsünü okuyormuş gibi yansız olabiliyordum. O zaman yazdıklarımın elle tutar yanı varsa bir daha, bir daha yazarak işçiliğimi arttırmaya çalışıyordum. Yazdıklarımın beş para etmez olduğuna inanırsam yırtar, çöpe atardım ama kesinlikle umutsuzluğa düşmezdim. Her zaman için kendimi daha iyisini yazmaya hazırlardım. İşte o yıllardaydı. Bir öğle sonrası Trabzon Caddesi'nde Nihat'a rastladım. Nihat, ortaokuldan beri şiirin peşini bırakmayan biridir. Beğenilen şiirleri vardır. Ayaküstü selamlaşıp hal hatır sorduk. Ozanlar, yazarlar karşılaştıklarında ne var ne yok, yeni bir şey var mı demeden edemez. Ne haber çocuk, yeni bir şey var mı diye sordu. Nihat'la yaşıtız ama o herkese olduğu gibi bana da çocuk der. Yazmasına yazıyorum da yazdıklarımı beğenmeyip yırtıyorum dedim. Senin ölçün değişik olabilir çocuk. Getir de birlikte değerlendirelim. Doğru dürüst bir öykü yok ki getireyim. Yırtıp yırtıp atıyorum. Nihat her zamanki gibi sesli sesli güldü. <laughs> Eskiden ben de yırtar atardım. Biraz pişersen sen de yırtmazsın. Kendine olan özgüvenini yitirme. Her ülkenin yazarlara, ozanlara ihtiyacı vardır. Sait Faik ozanlar için lüzumsuz adam der ama bu bize inanmayanları iğnelemek içindir. Bizler gerekli insanlarız. Yazmalıyız. Bu bir görev. Yazdıklarını beğenmeyebilirsin. Aslında bu da bir erdem. Kişilerin kendi kendilerine öz eleştiri yapmaları çok güzel bir şey. Gel şurada birer bardak çay içelim. Koluma girdi. Fotosporun biraz aşağısında küçük çayhaneye götürdü. Birer çay söyledikten sonra anlatmaya başladı. Ortaokul ikinci sınıftaydık. O zamanlar Dur Hasan'la birlikte kendimizi ozan olarak görürdük. Dur Hasan'ı tanıyorsun değil mi?
Biz ozanlığa kendimizi o kadar kaptırmıştık ki dil bilgisi kuralları, Türkçe dersleri vız geliyordu. Türkçe dersi olduğu gün okuldan kaçıyorduk. Şimdi yapar mıyız? O yıl Türkçeden sınıfta kaldık. Hem de Türkçe dersimize amcam Şevket Yücel giriyordu. Hikayede, şiirde, denemede, Türkiye çapında adından söz ettiren birinin dersi kaçırılır mı? Çocukluk işte. Nihat çayından kocaman bir yudum aldıktan sonra makinist çırağının öyküsüne geçti. O gün yine Türkçe dersi vardı. on dördündeki iki büyük ozan, yani Dur Hasan'la ben okuldan kaçtık. Çocuk hatırlar mısın? Uzunoluk'tan aşağı inerken sağda Ceylan sineması vardı. Karşısında da bir kahve. Evet evet hatırlıyorum. Büyükçe bir kahveydi. Sonraları mobilya mağazası olmuştu. Hah, orası işte. Dur Hasan'la daldık içeriye. Çaylarımızı söyledik. Yazdığımız şiirleri birbirimize okumaya, elimize geçen şiir kitaplarını didik didik etmeye başladık. İnsan mesela Yunus'u okuduktan sonra ne var bunda ben de yazarım gibi bir duyguya kapılır ya. Biz de öyleyiz. Ne var bunda biz daha güzelini yazarız diyorduk. Yorulup da çevremize bakındığımızda sinemanın makinist çırağının bir masaya eğilerek bir şeyler yazdığını gördük. O da bizim yaşlarda. Uzaktan uzağa ne yazıyorsun gibilerinden kaş göz işareti yaptım. Kısık sesle sevgilime mektup yazıyorum dedi. Şiirde yazdın mı? Dedim. Benimki de laf sanki. İnsan on dördünde sevdalanır. Sevgilisine mektup yazar da. Mektup yazdım acele, al eline hecele. Mektup benim vekilim, al koynuna gecele gibilerinden bir dörtlük kondurmaz mı? Sevgilisini birkaç gün önce görememişse, elbisemin filizi, kim bilir kalbimizi, esti bir acı rüzgar, ayırdı ikimizi diye yakınmaz mı? Biz asker milleti olduğumuz kadar da aşık milletiz çocuk. Şiirsiz edemeyiz. Ağıtımızda, yollamamızda, kına değirmemizde, düğünümüzde şiirlidir. Neyse, makinist çırağı benim soruma bir dörtlük yazdım, yeter dedi. İşaret parmağımı birkaç kez ikiye katlayarak makinist çırağını masamıza çağırdım. Geldi, oturdu. Büyük ozan pozlarındaydım. Yazdığı mektubu aldım. Dur Hasan'la kağıdın üzerine ağaç oymacıları gibi eğildik. Dizelerde bir çarpıklık varsa düzelteceğiz ya da yeniden yazacağız. Öyle ya biz ozanız. Hem de büyük ozanlarız. Nihat çayından üst üste iki yudum daha aldıktan sonra kaldığı yerden sürdürdü öyküyü. Dediğim gibi makinist çırağı yalnızca bir dörtlük yazmıştı ve gerçekten de başka dörtlük yazmasına gerek yoktu.
Güzelsin sevdiğim, o kadar güzel. Hiç kimse olamaz bu kadar güzel. Çöllerde yaralı garip ceylanın eğilip içtiği su kadar güzel. Allah Allah diye hayranlığımı açığa vurdum. Bedri Rahmi'nin dizelerini anımsamıştım. Ben şiirin hasını ayak seslerinden tanırım. Nerede bir köy türküsü duysam şairliğimden utanırım. Makinist çırağının sevgilisine yazdığı şiirin ayak sesleri Bedri Rahmilerin kulağına göreydi. Çöldeki su kaynağından eğilip içen yaralı ve ürkek ceylan tablosu o kadar güzel çizilmişti ki bu dörtlüye şapka çıkarılırdı. Çöldeki yaralı ceylan için suyun güzelliğini ve sevgilinin bu suyla kıyaslanmasını bir ozan ancak bu kadar güzel anlatabilirdi. Bunu o çocuk mu yazmış diye kuşkumu belirttim. Ya başkasından almışsa? Nihat kara gözlerine gözlerimi dikmiş, dörtlüğün bendeki etkisini ölçmeye çalışıyordu. Bir zaman öylece bakıştık. Sonra konuşmasını sürdürdü. O çocuk yazmış. Bu dörtlük çok usta bir ozanca yazılmış olsaydı, çöllerde yaralı garip ceylanın demezdi Y harflerinin aliterasyonundan yararlanmak için, çöllerde yaralı yavru ceylanın derdi. Bence dörtlüğün sahibi ozanlık eğitimi almamış biri. Ayrıca bugüne kadar yayımlanmış bütün şiir kitaplarını aldım ve okudum. Bu dörtlüğe rastlamadım. Dur Hasan'la ben dut yemiş bülbül gibi olduk. O akşam eve döndüğümde yazdığım bütün şiirleri yırttım. Nihat durdu, dikkatle yüzüme baktı. Yüzüm herhalde güzel bir öykü yakaladığımı açığa vurmuş olacak ki, "Bana bak çocuk," dedi. "Bunu yazma ha." "Niye?" dedim gülerek. "Ben yazacağım." Karşı çıktım. "Bak Nihat," dedim. "Sen ozansın. Buysa öykülük bir olay. Bırak bunu ben yazayım. Sen rubayini yaz, keyfine bak."